Bu video Sorbil'in katkılarıyla hazırlanmıştır. Çok ucuz eğitim almak için açıklama kısmını ziyaret edin. Ha bir de isme özel imzalı kitaplarımız için de bakın açıklama kısmına. Yanında ayraçlar bedava. Harekete geçmemekle hata mı ettik komutanım? Çok evham yapıyorsun. Refah Yol hükümetinin tehlikesi rahatsız ediyor beni. Hükümetin Tansu Çiller güvencesi var, rahat ol. Lady iktidarda ortak olduğu sürece bir sorun olmayacaktır. Öyle demeyin komutanım. Tansu Çiller de Erbakan'ın etkisine girmiş diyorlar. Bence bir göz atalım. İçin rahat edecekse gidelim. Tansu Hanım, gayril mağdubi aleyhim veledalin. Buyurun muhterem, kime bakmıştınız? Tansu Hanım ile görüşecektik de. Benim işte. Tankları hazırlayın. Türkiye siyasi tarihinde çok partili hayata geçtiğinden beri neredeyse 10 yılda bir gelenek haline getirdiği darbe veya muhtıralara maruz kalmıştır. Gerçekleşen darbelerin gerekli olup olmaması beni ilgilendirmez ama sonucunda demokrasi rafa kaldırılmış, başta yaşam hakkı olmak üzere temel insan hakları zaman zaman ihlal edilmiştir. Kurunun yanında yaş dayanar be Yusuf'um, kop mevzudan diyebilirsiniz dostlarım ama gerçek ne yazık ki bu. 1997'de asker benim dediklerime kulak vermiş olacak ki siyasal İslam'a vurduğu yumruğa postmodern darbe diyecekti. 28 Şubat askerin demokrasiye balans ayarı yapmak isterken yeni bir dönemi başlatmasını simgeliyor. İşte size bu videoda o röt balans ayarını nasıl yaptıklarını anlatacağız. Yemeğiniz hazırsa gençler kaşığı elinize almadan kanala abone olun ve videoya like atın ki biz de akşam yemeğimizi yiyebilelim. 28 Haziran 1996 yılında Refah Yolu hükümeti Erbakan Başbakanlığında resmen göreve başladı. Yardımcısı Tansu Çiller ise genel seçimlerde Erbakan karşıtı bir strateji belirlemiş olmasına rağmen yediği malın hesabı yapılmasın diye hocanın dergahına sığınmıştı. Erbakan'ın önce yolsuzluklarıyla yargılansın dediği Tansu'ya koalisyondan sonra sahip çıkınca eleştirilerin odağı oldu. Hocam hani bunlar haram yiyordu? Siyaset bu Yusuf'um. Hocam yani? Siyaset savaştır. Savaşta hile mübahtır. Anladım hocam. Yani 54. Türkiye hükümetine çıkar hükümeti derseniz 40 yılda bir doğruyu söylemiş olursunuz dostlarım. Mesut Yılmaz, Deniz Baykal ve Bülent Ecevit Erbakan'ın Tansu Çiller'i aklamasını çok ağır bir dille eleştirmişti. Erbakan Hoca bir anda yolsuzlukları ve şaibeleri temizleyen adam olarak nam yapmaya başladı. ANAP da bu fırsatı değerlendirerek gecekondulara Refahmatik marka ismiyle deterjanlar dağıtmıştı. Deterjan kutusunun üzerinde şöyle yazıyordu. Siyasetten çıkmış ak kaşık temizliği. Yetim hakkı yedim diye üzülmeyin. İhale pislikleri canınızı sıkmasın. Zimmet, irtikap, yolsuzluk yüzünden hayıflanmayın. Çözüm 7x8 çifte etkili refahmatik. Ne? Bunu kullanmak mı istiyorsunuz sevgili izleyiciler? O zaman içindekiler kısmını da okuyalım da kimsenin günahını almayalım. %5 sabun tozu, %45 üfürükçü hoca nefesi, %5 rantiyeci parmağı, %35 bakanlık beklentisi, %5 ihale kapma. Kampanya gerçekten de etkiliydi ama Türk milleti Alzheimer hastalığıyla uğraştığı için çok kısa bir süre sonra bu yolsuzluk meseleleri de kapanmıştı. Refah Partisi iktidara gelir gelmez ekonomi çalışmalarını derhal masaya çıkardı. Erbakan yıllardır faiz lobisini yıkacağım diyordu. Önce yüksek faizi yıkayım, sıra faizin kendisine gelir diyen Erbakan tasarruf için havuz sistemini kurmuştur. Nedir ve nasıl işleyecek bu havuz sistemi? Kamu kurumlarının paraları özel bankalarda değil de devlet bankalarında toplanacaktı. Ayrıca krediye ihtiyaç duyan kamu kurumları krediyi devlet bankalarından çekecekti. Özel bankadan kredi çekmek yasaktı. Bu şekilde devlet parayı döndürerek faiz ödemekten kurtulacak ve sadece bir yılda 10 milyar dolar tasarruf edecekti. İşte havuz sistemi.
Hayır, kredi borcunu ödemek için yeni kredi çeken dostum, seninki havuz sistemi değil. Tabi havuz sistemi yüksek faizle parayı 3'e 5'e katlayan rantiyecileri oldukça rahatsız etmişti. Rahatsız olmayan sevgili faizci dostlarım, size önerebileceğim harika bir coin var. Mail atın da söyleyeyim. Erbakan'ın diğer bir icraatı da memur, emekli ve işçi maaşlarına yüksek zam yapmak olmuştur. Tarihe efsaneleşmiş Erbakan zammı olarak geçen bu zam politikası enflasyonun %80 ila 100 arasında seyretmesine sebep olmuştur. Ekonomi inişli çıkışlı bir süreç yaşarken gözler yine askerdeydi. Asker Erbakan'ın gelmesinden memnun değildi. Özellikle resmi toplantılarda Erbakan ile karşı karşıya gelen paşalar koskoca başbakanın yüzüne bile bakmıyorlardı. Erbakan şimdilik bunları umursamıyor, faiz meselesinden sonra gözünü diğer hayaline çeviriyordu. İslam Birliği. Erbakan Hristiyanların kurduğu Avrupa Birliği'ne alternatif bir şekilde Müslüman ülkelerin kendi birliğini kurmasını istiyordu. Akabinde bu hayali için ilk yurt dışı gezisini İran'a yapmış, laik ordu ve kamuoyu bu ziyaretten rahatsız olmuştu. Ama hiç kimse Amerika kadar tedirgin değildi. Amerika seçimden önce Türkiye'de yükselen siyasal İslam'ı sezmiş ve Erbakan'ın iktidara geleceğini tahmin etmişti. Geleceğin iktidarıyla görüşmeler yapılmış, Erbakan partinin dışişleriyle ilgilenen Abdullah Gül aracılığıyla Amerika ilişkilerine sıcak bakmıştı. Fakat Erbakan ABD isteklerinin hiçbirini yapmadı. Aksine kamu çalışanlarının %50, asgari ücrete de %70 zam yaptı. Tarıma ve esnafa verilen teşvikleri arttırdı. Bankaların repo oranlarını düşürdü ve bahsettiğimiz havuz sistemiyle özel bankalara darbe vurdu. Hele ki ilk gezisini ABD'nin baş düşmanı İran'a yapması emperyalist canavarın Refah Partisi'ne olan desteğini kesti. Amerika bu tarihten itibaren Türkiye'de ılımlı İslam adına yeni bir arayışa girdi. Hedeflerine çok geçmeden ulaşacaklardı. Erbakan köprüyü geçene kadar ayıya dayı deme prensibini köşeye bırakmış ve İslam Birliği hedefine fokuslanmıştır. Ama bu konuda ne yazık ki romantik takılan Erbakan kendini, yani Türkiye'yi Müslüman ülkelerin lideri olarak hayal ediyordu. Yurt dışı gezilerinin asıl amacı buydu. Ama Erbakan tabiri caizse rüya aleminde takılıyordu. Onu bu rüyasından çöldeki bedeviler uyandıracaktı. Mısır lideri Hüsnü Mübarek Erbakan'ın lider ülke olma misyonunun farkındaydı ama Refah Partisi'ne pek sıcak bakmıyordu. Bunun en önemli sebebi Mübarek'in en büyük rakibi olan Müslüman Kardeşler Hareketi'nin Erbakan'la arasının çok iyi olmasıdır. Ama asıl bomba Mısır'da değil Libya'da kopacaktı. Erbakan Türk müteahhitlerinin Libya'dan alamadığı paraları tahsil etmek için Libya'ya gitmişti. Kaddafi ile harika bir hükümet konağında akşam yemeği planlayan Türk heyeti kendini bir anda çölün ortasında çadırın içinde buldular. İki lider yan yana geldi ve Kaddafi bütün kinini, nefretini kustu. Adam mısınız lan siz? Ha? Adam mısınız? Kürtlere eziyet edersiniz. Bağımsızlık ruhunuzu kaybedersiniz. Amerika'ya kulluk edersiniz. Hiç mi utanmıyorsunuz lan tablodan ha? Rahat bırakın oğlum Kürtleri. Bırakın onlar da kendi devletini kursun. Özgürlüğün tadını çıkarsın. Biz Arapları sömürdüğünüz gibi onları da sömüremeyeceksiniz. Benim konuşmam bu kadardır. Siz ne diyorsunuz Sayın Erbakan? Sayın Kaddafi'ye Mevlana şekeri ikram ettiniz mi yahu? Kaddafi basının gözü önünde Türkiye'yi bombaladı. PKK ile olan mücadeleyi eziyet olarak yorumlayan Kaddafi Türkiye'nin bağımsızlığını NATO ve Amerika'ya teslim ettiğini söyleyince Erbakan sessiz kalarak gerekli cevabı ve tepkiyi vermedi. Bu durum büyük bir skandala sebep oldu. Çadırdaki gazeteciler ve siyasetçiler şaşkın, Kaddafi ise mağrur bir şekilde şovunu yapmış, Erbakan'ı kamuoyu içerisinde küçük düşürmüştü.
Tabi bu skandal Erbakan'dan rahatsız olan kesimlerin arayıp da bulamadığı bir şeydi. Kaddafi yetmemiş, bir de Türk kamuoyu hocayı bombaya tutmuştu. O sırada Abdullah Gül hocanın imajını kurtarmak için yeni bir formül geliştirdi. Sayın Kaddafi, senin yüzünden oy oranımızda %5'lik bir düşüş var. Yapacağın işin tam. Ağzını bozma hoca. Hemen ortak bir metin imzalıyoruz ve sen de PKK'ya terör örgütü diyorsun. Yoksa iyice yalnızlığa sürükleneceksin, bak benden söylemesi. Tamam, o zaman siz de Amerika ve İsrail'e terör devleti diyeceksiniz. Yok ebesinin. Libya gezisi de Erbakan'ın hanesine eksi yazdı. Yani hocam din kardeşiyiz dediğiniz adamlar Türklerden ne yazık ki nefret ediyor. Onlara göre Türkiye Batı'nın kuklası durumunda. Neyse, hoca Türkiye'ye dönünce başörtüsü meselesi tekrar gündeme geldi. İnsanlar sokaklara çıkıp kahrolsun laik sistem diye bağırdılar ve medyada Erbakan'ın bu sorunu daha da tırmandırmasını yazdı. Ama asıl olay Susurluk'ta devlet mafya polis ilişkilerinin ifşalanmasıyla patladı. Erbakan derin devlete fasafiso deyince işler çıkmaz bir sürece girdi. Tansu Çiller, Erbakan ve Süleyman Demirel devlete suç atmayın be kardeşim dedikçe halk devletin bizzat bu pis işlerde olduğunu haykırıyordu. Sonunda İçişleri Bakanı Mehmet Ağar istifa etti. Susurluk Komisyonu kuruldu ve bambaşka bir videonun konusu olacak olaylar yaşandı. 1997'ye gidilen süreçte Refah Partili pek çok isim Atatürk ve rejim karşıtı konuşmalarıyla gündeme geldi. Mesela Eylül 1996 günü RP Rize Milletvekili Şevki Yılmaz, "Ben Hizbullah'ım. Hizbullah olmaktan da şeref duyuyorum. Hizbullah olmayan Hizbu şeytandır. Türk Ceza Kanunu ve Türk Medeni Kanunu İncil'e göredir" dedi. 10 Kasım günü Refah Partili Kayseri Belediye Başkanı Şükrü Karatepe parti toplantısında resmi görevim nedeniyle 10 Kasım törenlerine içim kan ağlayarak katıldım. Süslü püslü görünüme bakıp da benim laik olduğumu sanmayın. İnsanları köle gibi gören çağ dışı bu düzen mutlaka değişmelidir. Ey Müslümanlar, sakın ha içinizden bu hırsı, bu kini, nefreti ve inancı eksik etmeyin dedi. Refah Partisi'nin eski sözcüsü Hasan Hüseyin Ceylan ise Kemalizm korkunç bir zulüm çarkı haline dönüyor. Asker kalkmış diyor ki PKK'lı olmanıza müsaade ederiz ama şeriatçı olmanıza asla. Çözüm şeriatçılıktır dedi. Asker Refah Partili bu isimlerin konuşmasına misilleme olarak harekete geçti ve İstanbul Sultanbeyli'de Refah Partili belediyenin onayını almadan ilçe meydanına Atatürk heykeli dikip bulvarın ismini değiştirdi. Evet, bazıları asker ile iktidarı sürekli karşı karşıya getiren hamleler yapıyordu. Medya ise neredeyse ordunun basın sözcüsü haline gelmiş Erbakan'ı rahatsız ediyordu. Başbakan orduyla aramızı açmaya çalışıyorlar ama bunu asla başaramayacaklar şeklinde açıklamalar yaparak durumu yumuşatmaya çalışsa da başarılı olamıyordu. Evet, Erbakan gerçekten de süreci iyi yönetemiyor, hem şişi hem de kebabı yakıyor, partili arkadaşlarına sahip çıkamıyordu. Refah mensubu vekiller ve başkanlar sürekli genel başkanının başını belaya sokacak konuşmalar yapıyordu. Erbakan ben de öğrencilerime katılım diyerek o süreçte yapmaması gereken büyük bir hata yaptı. İrtica söylemlerinin sık konuşulduğu 11 Ocak 1997'de Başbakanlık konutunda tarikat ve cemaat liderlerine iftar yemeği verildi. Sarıklı amcalar Cumhuriyet tarihinde ilk defa hükümet konağına giriyorlardı. Asker bize meydan mı okuyorsun Erbakan triplerine girdi. Süleyman Demirel de gidişattan memnun değildi. Hoca seni buraya neden çağırdım biliyor musun? İftar vaktine daha çok var be mübarek. Ya mevzu o. Hoca bu kim? Eski parti arkadaşını nasıl da unuttum be Sülo? Tansu? Tansu değil, ismini değiştirdik. Artık ona Ümran diyeceksin. Niye konuşmuyor? Günah be mübarek. Tansu Çiller'in pasif hareketleri partili arkadaşlarını da rahatsız ediyordu. Öyle ki Hüsamettin Cindoruk liderliğindeki parti içi muhalefet DTP'yi kurarak Tansu'yu terk etmişlerdi. O dönemlerde Tansu Çiller ekstra bir de Dışişleri Bakanı'ydı. İyi derecede İngilizce ve Almanca bilen Tansu Hanım bu dil kabiliyetini online eğitim platformu Sorbil'e borçluydu.
Sorbil İngilizce, Almanca, Fransızca ve daha birçok dili öğrenebileceğiniz fiyatlı öğrenci, prensipte akademisyen takılan yerli ve milli bir eğitim platformudur. Yazılım, kariyer ve kişisel gelişimle beraber toplamda 4 kategoride eğitim alacaksınız ve bitirdiğiniz her eğitim için CPD üyesi olan Sorbil sizlere karizmatik bir sertifika verecek. Mesela Yusuf Kayaalp gibi harita ve video yapmak istiyorsanız kariyer gelişimindeki menüye bir göz atacaksınız. Tamam, gelelim işin maddi kısmına. Bu güzel platformun aylık ücreti 69.90 ve bu parayla tişört bile alamıyorsunuz. Yıllık ücreti de indirimli 349.90 TL'ye geliyor. Bu parayla belki bir tişört alabilirsiniz ama kasada size verilecek bir Kayaalp koduyla %20 indirim olmayacak. Evet, yanlış duymadınız, siz Kayaalp izleyicilerine özel Sorbil'in yıllık ücreti 280 lira. Ayrıca her ay eklenen yeni eğitimlere de sınırsız erişim sağlayacaksınız. Bir de Sorbil'in sanal zekası Billy'e de aklına gelen her konuda ve her dilde soru sorabilirsin dostum. Haydi kendinizi geliştirmek için açıklama kısmını kontrol edin. Eleştirilerin odağı Refah Partisi'ne dönelim. Asker artık Refah Partisi'ne olan bakış açısını daha keskin bir dille anlatıyordu. Deniz Kuvvetleri Komutanı Güven Erkaya Ocak MGK'sında söz almış ve toplantıda şu cümleleri kurmuştur. Yıllardır devletin geleceği için birinci tehdit PKK terörüydü. Ancak güvenlik güçleri görevini yapmış ve PKK olayı kontrol altına alınmıştır. Aşırı dinci akımlar ise bugün PKK tehdidinden daha büyük bir tehlike haline gelmiştir. PKK ikinci plana düşmüştür. Tehlike üç boyutludur. Birincisi laik cumhuriyete yönelik tehlike, ikincisi çoğulcu demokrasiye yönelik tehlike, üçüncüsü sosyal hukuk düzenine yönelik tehlike. Erkaya'nın bu söylemleriyle birlikte artık irticayı gündeme almamak mümkün değildi. 31 Ocak 1997'de kıyamet tekrar koptu. Refah Partili Sincan Belediyesi Kudüs Gecesi düzenledi. Salona Hamas ve Hizbullah liderlerinin fotoğraflarının asılması ve davetli olan İran Büyükelçisi'nin rejim karşıtı konuşup şeriat çağrısı yapması akılları durdurdu. Refah Partisi'nin üst düzey yöneticileri belediye başkanına senin yapacağın işi edeyim dese de artık olan olmuştu. Erbakan ve Tansu Çiller ise olayın fazla abartıldığını düşünüyordu.
Yahu iki tane resimle mi devlet yıkılacak? Rica ediyorum sizden artık bu tarz olayları abartmayın. Türkiye laiktir, laik kalacaktır. Değil mi Tansu Hanım?
Muhterem Hoca Efendi ne diyorsa odur. Fikir ve bunu zikretmek münasip değildir. Efendim tanklar Sincan'da patinaj atıyor. Tansu Çiller İstanbul'u emret komutanım. Evet, asker Sincan'da tankları piyasaya sürmüş tatbikat yapıyordu. Aslında bu Erbakan'a bir mesajdı. Ayağını denk al mesajı. Yani bu tankları istersek hükümet binasının önüne de getiririz, adam ol diyorlardı. Tansu Çiller artık sessizliğini bozdu. Sincan'da yaşanan olay Türkiye Cumhuriyeti için utanç verici bir olaydır. Hele şükür başkan özüne dönmüş. Tabii ki döneceğim. Bu ülkeyi sahipsiz sanmasınlar. Erbakan'a diyor. Evet, askere diyorum. Ne o tanklar? Parkelerin içine etmişler. Tansu çok sert bir şekilde tepki gösterdi ama aynı hükümetin İçişleri Bakanı Sincan Belediyesi'nin başkanını görevden aldı. O sırada Amerika'da bulunan Genelkurmay 2. Başkanı Orgeneral Çevik bir gazetecilere şu mesajı verdi. Sincan'da tankların yürümesi bir tatbikat değil, demokrasiye balans ayarıdır. Rot balans ayarını yaptık. Herkes haddini bilecek. Komutanım benim aracın balatalarından da ses geliyor. Onu da çözer miyiz lan biz? Genelkurmay Başkanı İsmail Hakkı Karadayı da Süleyman Demirel'e irtica konusunda gerginliklerini bildiriyor ve bu duruma müdahale edilmesini istiyordu. Süleyman Demirel her ne kadar Erbakan'a layık düzene sahip çık dese de Şubat ayında gerçekleşecek MGK toplantısı Türkiye Cumhuriyeti'nde kritik bir süreci başlattı. Ne? MGK'nın ne anlama geldiğini bilmiyor musun 12 yaşındaki minik izleyicim? MGK ülke sorunlarının masaya yatırıldığı bir kuruldu. Toplantılar ayda bir kez yapılır, hükümet yetkilileri ve askerler birbirleriyle fikir alışverişi yapardı. Konular ise önceden tartışılmak için belirlenirdi. Evet, bu seferki konu belliydi. İrtica. 28 Şubat 1997 tarihinde MGK kapıları kapattı ve toplantıya başladı. Hoca söyle bakalım Atatürk'ün şartları kaçtır?
Ne diyorsun be mübarek?
Bak işte sonra irtica nasıl geliyor diyorlar. Tövbe estağfurullah. Bak bana da bulaştırdılar.
Ya gözünü seveyim Süleyman, bir şeyler söyle. Ha? Petrol vardı da bizmiştik ama.
9 saat süren toplantıda asker Erbakan'a oldukça sert bir üslupla saldırıyordu. Erbakan tıpkı Kaddafi'deki gibi bir direnç göstermedi. DYP'liler de olaya pek karışmadı. Genelkurmay Başkanı Erbakan hükümetine bir liste vererek bunların uygulanmasını istiyoruz dedi. Evet, asker siyasete yön vermek istiyordu. Erbakan MGK kararlarını görünce şaşkına döndü. Liste çok ağır yaptırımlarla doluydu. Bunlardan en önemlileri şunlardı. 8 yıllık kesintisiz eğitime geçilmeli ki İmam Hatiplerin orta kısımları Allah'a kavuşsun. Tarikatların faaliyetlerine son verilmeli ve devlet kurumlarının tarikatlar ile olan bağlantısı araştırılmalı. Kılık kıyafet yasası ödünsüz olarak uygulanmalı. Kur'an kursları Diyanet İşleri'ne bağlanmalı. Kaçak kurslar kapatılmalı. Yeşil sermayeye kısıtlama getirilmeli. Atatürk aleyhindeki eylemlerin cezalandırılması, medyanın TSK'yı din düşmanı gibi göstermeye dönük faaliyetlerinin engellenmesi, laiklik ilkesinin gerekleri titizlikle yerine getirilmeli. TSK resmen Erbakan'a talimat vermişti. Necmettin Erbakan için ise bu bildiriye imza atmak tabanı için hayal kırıklığı yaratabilirdi. Asker hadi imzala dedikçe Erbakan olayı uzatıyordu. MGK kararlarının uygulanmaması durumunda ordunun yaptırımlarla geleceğini duyurdu. Erbakan Mesut Yılmaz, Ecevit ve Baykal'dan destek istedi ama hiçbirinden umduğunu bulamadı. Evet, asker rejime ince bir ayar çekiyordu ve bu muhalefeti içten içe sevindiriyordu. Erbakan istemeye istemeye kararları imzalamış olsa da bu sefer uygulamaktan kaçındı. Asker de toplumun desteğini kazanmak için irtica ile ilgili briefingler vermeye başlıyor ve Erbakan'a adeta hakaret ediyorlardı. Necmettin Erbakan gerçekten de alttan alan bir başbakandı. Tartışma veya yokuş aşağı takılmak gibi bir huyu yoktu. Her ne kadar bu partili arkadaşları tarafından eleştirilse de Erbakan zaten sizin yüzünüzden buradayız diyerek kimseyi umursamıyordu. Genelkurmay eğer isteklerimiz yerine gelmezse silahla müdahale ederiz deyince artık bir devrin sonuna geliyorduk. Darbe olacağından endişelenen DYP'li milletvekilleri ise birer birer istifa ediyordu. Sonunda Erbakan da daha fazla dayanamadı ve istifa etti. Bir anda eski haline dönen Tansu Çiller ise hükümeti kurma görevine talip oldu. Ama Süleyman Demirel yeni hükümet için Mesut Yılmaz'ı görevlendirdi. DYP'den istifa eden milletvekilleri yüzünden çoğunluğunu kaybeden Erbakan ve Çiller koalisyonu Mesut Yılmaz hükümetine engel olamadı. Asker yeni hükümete de baskı yapıyordu. Mesut Yılmaz ise bazı askerlerin Genelkurmay Başkanı İsmail Hakkı Kara'dan bahsediyor, İrtica tehlikesini görev süresini uzatmak için kullanıyor diyecekti. 21 Mayıs 1997'de Yargıtay Başsavcısı Vural Savaş ülkeyi iç savaşa sürüklediğini söyleyerek laikliğe aykırı eylemlerin odağı haline gelmesi gerekçesiyle Refah Partisi'nin kapatılması için dava açtı. Dava sonucunda Refah Partisi kapatıldı ve ardından Fazilet Partisi kuruldu. Erbakan ise siyaset yasağına maruz kalmıştı. Yaşanan bu süreçte İstanbul Belediye Başkanı Recep Tayyip Erdoğan da yargılanmış, 4 ay hapis yattıktan sonra AK Parti'yi kurmuştur. AKP'yi kuran kadrolar 28 Şubat sürecinin yarattığı boşluğu görmüş ve bunu doldurmayı amaçlamışlardır. Bunun sonucunda da tek başına iktidar olmuşlardır.
Aynen öyle dostlarım, 28 Şubat süreci güçlü bir siyasi figür yaratmış ve rövanş maçına girmişti. Süreci başlatan askerler ise 2012 yılında yargılanacaklardı. 14 Nisan 2018 tarihinde kararını açıklayan mahkeme heyeti Türkiye Cumhuriyeti hükümetini zorla düşürme veya vazifeye görmekten men suçlamasıyla aralarında dönemin Genelkurmay Başkanı Emekli Orgeneral İsmail Hakkı Karadayı, dönemin Genelkurmay 2. Başkanı Emekli Orgeneral Çevik Bir ve Emekli Orgeneral Çetin Doğan'ın da bulunduğu 21 sanığa ağırlaştırılmış müebbet hapis cezası verildiğini duyurmuştur.